Merhaba tekrardan. Şimdi klan savaşları devam ediyor. Şu anda iki saat kaldı. Rakip seksen beş yetmiş üç önde. Rakip klan yirmi birinci seviyede arkadaşlar. Bizim klan dokuzuncu seviye ama bunları yeneceğiz inşallah arkadaşlar. Çünkü bizden daha şu üstlerde bakıyorum iki üç tane güçlü arkadaş saldırmadı daha. altı savaş hakkımız var. Ben de ona göre saldıracağım. bir, iki, üçe saldırmayacağım bundan dolayı. dört, beş, altı yani on birden aşağısını fulllemeye çalışacağım. Çünkü diğer arkadaşlar üstlere saldıracaklar. Bundan dolayı ben şu yirmi yedi, otuz iki ve otuz dört buraları bir fullleyeceğim arkadaşlar. Tabii önce bir düşük hesapla saldıracağım. Boş yere o güçlü hesaplarla buralarla uğraşmayacağım. Şundan bir saldıralım. Bir bakalım ne yapacağız. Ee, alabilir miyiz oraları? Bir bakacağız arkadaşlar. Şurada bir şeyler var mı? Burada hatta şundan beş tane varmış ya. Hmm. Güçlendirme yok ama bizde. Evet. Şimdi şunları hiç kullanmıyorum ya. İksir deposu. İksir deposu on sekiz milyon. Alsam ne basarım? Şunu basarım. Değil mi? on altı milyon fullerim. Evet, onu bir kullanırız ya. Birazdan şu korucuyu basarım savaşlardan sonra. Şu iksir azalır. Sonra fullerim. Sonra şunu basarım. Evet, öyle yaparız. Şimdi buradan da hatta şu anda iksir geliyor. Kara iksir de geliyor. Biz saldırılarımızı bir yapalım arkadaşlar da. Vakit kaybetmeden şu yirmi yediye bir fulllemeye çalışalım. Bu da çok gıcık bir düzenmiş ya. yüz kırk. Bu neymiş böyle ya? Dur bakayım. Onu mu şey yapsam? Allah Allah. Bakayım. Daha aşağıda varmış ya. otuz dört. Bunları fullleyelim ya. Şunu fullleyelim mesela. yüz yirmi yedinci seviye. Şurada nereden saldıralım? Şu hava üfleyicilerin arkasından saldıralım. Şöyle geriden gireceğim arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim. Şöyle dağıtayım da birlikleri. Korucuyu hemen çıkarayım ki birlikler fazla zarar almasın. Bu gibi durumda arkadaşlar korucuyu hemen çıkarın. E, birlikleriniz çok fazla hasar almasın. Lan bu X Y'ler ne yaptı bizi ya? Arkadaş neydi ya? Eyvah, şunu bir dondurayım. Şunu da dondur. Vur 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 hadi. Hadi be hadi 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 hadi. Şu cehennem kulesini vur. Şuraya atalım da bir güçlensin şu şey.
Bakın burada kahramanı koruyacağız arkadaşlar. Cehennem kulesini donduracağız. Çünkü kahraman birazdan ölebilir. Şurayı donduruyorum. Korucu öyle bir yere gidiyorsun ki arkadaş ya. ya. Saçma sapan yere gidiyorsun ya. Lan vallahi korucu beni çıldırtacak ya. Neyse Allah'tan aldık ya. Ya rakip şöyle düşünün. O kadar yanlış gelişiyor ki bakın bizim seviyemiz yüze yakın. Rakip kaçtı? yüz yirmi değil mi? Bizden daha üst seviye. Bak kaç tane birlik hayatta. Hepsi hayatta ya şu şeylerin, elektroların. Çünkü seviyesi yüksek. Çünkü biz doğru şekilde yükseliyoruz arkadaşlar. Belediyeyi yükseltiyoruz, birliği yükseltiyoruz, büyüyü yükseltiyoruz, e, ordu kamplarını yükseltiyoruz. Maksimum güçle rakibe saldırıyoruz. Böyle olunca da çok rahat bir şekilde bizden daha önce oyunu açan rakiplerden, yani bizden belki de aylar önce açmış oyunu ama iyi gelişememiş. Niye? Yanlış savunmaları gelişmiş. Bakın bu savunmalar sizi kurtarıyor mu? Kurtaramıyor. Okçu Kulesi on üç. Kurtarmıyor kardeşim, bunları basmayın. Kanalda sizlerle defalarca paylaşıyorum. Bu gereksiz savunmaları bir kurtulun şunlardan ya. Bakın üçlenmekten kurtulamıyorsunuz. Bak bize saldırmış. Kim saldırmış? Bakın şimdi bir savaş göstereceğim size. Dur şurada birlik basayım. Şimdi bakın şurada. Teşekkür ederim Kaan. Şöyle teşekkürler. Şimdi bakın bize birisi saldırmış burada. Mezhilsa'ya altıncı sıradaki saldırmış. altıncı sıradakine bir bakalım. Kimmiş bu? Nerede? Şurada. Seviyesine bir bakalım. iki yüz on dördüncü seviyedeki arkadaş yanlış gelişmiş. Yani hayvanlar fullenmemiş. Tamam, birliklerini maxlamış. Ama bizim savunmamızı güçsüz zannediyorlar. Halbuki biz oyunu on beş ay olmasına rağmen iyi bir savunma yaptık arkadaşlar. Bakın saldırısına bakalım arkadaşın. Bir bakalım. Şimdi bizden tek yıldız almış mesela. Bakalım nasıl saldırmış. Neyle saldırmış? Yer birlikleriyle. Şimdi bizim sadece ön hattındaki savunmalar zayıf. Ama halbuki diğer taraflar çok güçlü. Yani şu ana savunmaların hepsi max oldu. Bakın X Y'lara max. Sadece şurada bir tane X Y'miz kaldı. O da maxlanıyor. Ve bize balonla saldıran kişi Zeppelin'le saldırması lazım arkadaşlar. Belediyeyi alması için balonla saldırıp belediyeyi çok zor alır. Ya da kahramanı max olacak arkadaşlar. Burada kahraman gerçi max e, şeyin kraliçenin ona rağmen alamamış ya. Yani kahramanı max olmasına rağmen tek yıldız almış. Zeppelin olsaydı iki yıldız en azından alırdı ama. Bizim şu bölge komple tuzaklar arkadaşlar. Bakın belediye nasıl güçlü vuruyor. Bu yüzden belediyenizi on dört yapın. Belediyenin savunma gücü çok yüksek yapılmış bu oyunda. Görüyor musunuz arkadaş? Yani kahramanlarla beraber saldırmasına rağmen tek yıldız ya.
Adam ne uğradığını şaşırdı ya. Burada mesela kraliçesinin arkasına şunlar şifacılar yanlış yere gitmişler. Devle uğraşıyor ya. Kraliçeler şey şifacılar kraliçeye gitseydi daha iyi sonuç elde ederdi. Hatta hızlandırayım. Kraliçesi öldü. Belediye kendini öyle bir savundu ki ne oldu? Rakip yüzde seksen yıkım yapmasına rağmen belediyeyi yıkamadı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Duvarları da geçemediler. Bu kadar. Bizim savunmamızı güçsüz zannediyorlar ama güçsüz değil. Hatta geçen de bir arkadaş e, videoyu attım acemi saldırısı diye YouTube'a izleyebilirsiniz. Öyle yazıyordu ki yani senin köyüne birlikleri atarım, ekranı da kapatırım, çok rahat üçlerim diye bir yıldız bile alamadı. Videoyu izleyebilirsiniz kanalda. Yani çok iddialı konuşmaya da gerek yok. Şimdi hemen bu köye bir takviye daha yollayalım. Bir saldırı daha yapalım. Yani burada önemli olan husus şu. Sizden oyunu aynı anda açan e, rakiplerinizden daha hızlı gelişmeye çalışmak arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Şimdi tabii ejderlere gidince saçma sapan bir şey oldu burası. beş, dört tane, iki tane daha ejder. Niye böyle oldu? Şuradan bir şeyleri sileceğiz. Şifacıdan iki tanesini sileceğiz. Evet. Şu anda bir ejder daha bastık mı tamamdır. Bir de şey. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu da basalım. Şunu da basalım. Şimdi tekrar saldırılara geçelim. Şu anda kaça kaç olduk? Bir bakalım. Süre olarak sekiz dakika olmuş. yetmiş altı seksen yedi. Rakip klan esasında çok güçlü arkadaşlar. yirmi birinci seviye klan. Bizim klan seviyemiz daha dokuz. Ona rağmen ama yeneceğiz bunu. Çünkü bizim de arkadaşlar henüz saldırı yapmadı. Mesela şu rakip yüz kırk üçüncü seviye arkadaşlar. Bizden çok güçlü bir rakip. Burada cehennem kuleleri çoklu. Şuradan saldıracağım yine ya. Standart şekilde Allah ne verirse gireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Bu hesapta bir şu elektroya falan maxlasam çok daha rahat edeceğim de. Mesela şöyle durumda hemen arkadaşlar şeyi çıkarın. E, korucuyu çıkarın ki birlikler, yani korucunun olduğu taraftaki birlikler az hasar alsın. Şunu hemen dondurmam lazım. Şurayı yapalım. Eyvah, ne korudun orayı ya. Şurayı hemen vuralım. Eyvah, yanlış şeyi dondurdum ya. Yanlış şeyi dondurdum. Bir anda cehennem kulesini çoklu zannettim. Heyecan yaptık ya. Şu korucunun özelliğine bastım. Şuraya basalım. Şuraya basalım. Hadi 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 birlikler, hadi öldünüz hadi.
Eyvah, şu hava savunması çok pis vuruyor bize. Balon ölme. Bir şey yanlış dondurdum sadece de. Neyse. Dur bakalım, alacağız herhalde yine. Hadi bakalım. Bir savunması kaldı. Hava savunması bir tane kaldı. O da vuruldu mu? Vuruldu. Şunun vuruşa baksanıza ya. Felaket ya. on ikinci seviye ama öldü. İyi tamam, bu da üçlendi ya. Bu da üçlendi. Birliklerinizi maxlayın arkadaşlar. Maxlayın. Çok rahat üçleyeceksiniz rakiplerinizi. Evet, şimdi bu hesapta ben bir korucuyu basacağım. Bu hesabı normalde oynamadığım hesap arkadaşlar. Böyle sadece birlikleri yükselttim. İşte klan savaşlarında klana destek olsun diye. Yoksa ligde falan bu hesabı kullanmıyorum. Normalde bu hesabı YouTube'dan kara saldırısı için e, video çekmek için açmıştım ama sonradan baktık YouTube çok e, şey olmadı. Şimdi arkadaşlar şunu bir basalım. Korucuyu bastık. Sonra şunları bir toplasak mı ya? Ya da ondan uğraşmayan, video çok uzayacak ya. Toplamaya gerek yok. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu bir basalım. Duvar basalım da bir tamamıyla şuraya bir harcayalım parayı. Lan altın harcatma bize de. Neyse. Altın harcatıyor ya. Şunu yapsak. O da bir milyon istiyor. Bunu yapsak. Ya neyse, o kadar da önemli değil ya. Şöyle yapalım. Bas gitsin. Tamam. Şimdi şunu basamıyoruz zaten belediyeden dolayı. Şu ordu kampını basalım. Şurada bir şey var mı? yüz doksan beş. Oo, gayet iyi. Aslında şu kaya saçarı var ya, bundan basabilirim ya. Gerçi şey kalmadı. Neyse, dört saat sonra bakarız. Tamam, bu hesabı kapatıyorum arkadaşlar. Bunların işimiz bitti. Şu anda yetmiş dokuz seksen yedi, iki saat kaldı. Şimdi diğer hesapla bir saldırı yapacağım. on bir. Şimdi şöyle. Bundan zaten rakibi güçsüz rakibe saldıracağımız için çok rahat üçleyeceğiz. Çünkü üstteki arkadaşlara bıraktım yukarıları. Ben şu altları fullleyerek geleyim. Şunu fullleyelim. yirmi yediyi. Şöyle bunu bir fullleyelim. Şimdi nereden saldıralım? Şu burada tabii korucusu saldıracağız. Rakibi de çok küçümsememek lazım arkadaşlar. Çünkü yani ummadığımız şekilde bazen sonuçlanıyor. Şunları bir dondur.
Hadi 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 hadi. Hadi atak yap öne doğru. Bak şimdi bu çok sıkıntılı bir düzen. Şu öne gitmesi lazım şeyin. Evet güzel. Şunu hemen donduralım. Şunu da donduralım. Şurayı donduralım. Ya bu dondurma büyüsü mükemmel bir büyü ya. Bu dondurma büyüsünü geliştirin arkadaşlar. Ya öyle bir şey oldu ki şurada. Şampiyonu korumam lazımdı. Hata yaptım ama şu anda şampiyon ölüyor. Şampiyon ölüyor. Bir hata yaptım. X yaylarını dondurma, şey, cehennem kulelerini dondurmam lazımdı. Cehennem kuleleri bizi perişan edecek. İşte bir hata yaptım bak. Saldırıda çok büyük bir hata yaptım. Vur şunu. Vur bir tanesini bari. İyi. Şu ölme, ölme, ölme. İşte saldırıda öyle bir hata yaptım ki sadece cehennem kulesini dondursaydım bu oyunu çok rahat alacaktım. Yaptığım çok büyük hata arkadaşlar. Hatta bu hatayı yapmayın diye başlık açacağım. Bir cehennem kulesi yani yenebiliriz. Şunlar vurulursa yenilir. X ya gitme oraya, gitme ya. Neyse tamam alacağız üç yıldızı ama çok zor alacaktık. Yani bu riske gerek yok. Hatta gitme kardeşim şuraya ya. Beraber gitsenize ya. Delireceğim arkadaş ya. Şuraya bak ya. Bir cehennem kulesi kaldı. Üçü beraber gitse alacaktık kesin de. Şu anda yine alabiliriz ama bir risk var. Ama alabiliriz yine. Çünkü düzen çok sıkıntılıydı. Tamam şu anda vuramıyor ama bizim şey gidene kadar ne olur bilemem. Hadi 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 bir, bir kez vur en azından ya. Bir kez vur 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 vur. Vurdu. Lan kıl payı ya. Kafayı yiyeceğim ya. İşte bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Çok büyük hata yaptım. Bu hatayı yapmayın. Zaten on beş dakika oluyor. Kıl payı kazandık ama bu hatayı yapmayın. Cehennem kulelerine odaklanın. Gereksiz yere büyüleri harcamayın. Ben büyük bir hata yaptım. Cezasını da pis çekiyorduk. Evet video sonlanıyor arkadaşlar.